Ben Pamuk Prenses. Üvey annem beni kıskandığı için saraydan kaçtım. Yedi cüceyle birlikte yaşadım.
İşte Pamuk Prenses yatağımın başında, tutup götürdü beni cücelerin yanına. Sonra
Ben uyuyan güzel cadının elime batırdığı bir iğneyle sonsuz uykuya daldım. Beni seven yakışıklı prens öpünce uyandım. Ben Rapunzel, güzelliğimi kıskanan cadı beni kuleye hapsetti. Uzun sarı saçımı sarkıtıp prensim yanıma gelirdi.
Bir burada bir selam çaktı bana, uçan kaz iniş yaptı evimizin damına. Birden
Ben Prenses Tiana, deriden altın topumu kurtaran kurbağaya kötü davrandım ama ona verdiğim sözleri tutunca yakışıklı bir prense dönüştüm. Ben Karlar Kraliçesi Elsa, önce öfkemle bütün dünyayı dondurdum. Sonra kardeşim Anna sevgisiyle buzları erittim. Ben deniz kızı, sizden farklı olarak denizlerin derinliklerinde yaşarım. Sesimi duyan hayran kalır.
İşte Pamuk Prenses.
Ben Prenses Bella, güzel ve çirkin masalının güzeli iyi kalpliliğim sayesinde çirkin prens yakışıklı bir prense dönüştü. İyilik her daim güzellik getirir.
Bir küçük kaya.
Ben çöp kedisi, üvey annem beni mutfağa hapsetti. Sonra sihirli pabuç ayağımda olunca yakışıklı prens beni buldu.
Kurşun
Ben Prenses Moana, cesur sevgi dolu bir prensesim. Dünyanın sonunu anlayan okuyansın. Kalbine gidip insanlığı kurtar.
Ben Uğur Böceği Marinetta, kötülerle savaşır, içindeki iyiliği ortaya çıkarır. İşte
Ben Prenses Merida. Anneme çok kötü davrandım. Ayıya dönüştü. Sonra hatamı anladım ve aileden daha kıymetli bir şey olmadığını gördüm.
Girdik bir küçük köye.
Çocuklar, pazardan geldim. Parayı veren düdüğü çalar. Benim fıkralarım güldürür ama çok da düşündürür.
Ben Fatih Sultan Mehmet, 21 yaşında İstanbul'u fethederek bir çağ kapatıp bir çağ başlattım. Bizans İmparatorluğu'nu yıkan padişah benim.
Ben Mimar Sinan, namı diğer Koca Sinan. Osmanlı döneminde 49 yıl baş mimarlık yaptım. Yapıtlarımla dünyaca tanındım. Halep'te, İznik'te, Bursa'da, İstanbul'da benim eserlerime rastlarsınız. Ama benim ustalık eserim Edirne'deki Selimiye Camii'dir.
Ben Hazarfen Ahmet Çelebi. Dünyada ilk kez uçmayı başaran Türk bilginiyim. Galata Kulesi'nden kuş kanatlarıyla atlayıp İstanbul Boğazı'ndan süzülerek Üsküdar'a indim.
Evliya Çelebi. Ben Evliya Çelebi. Osmanlı İmparatorluğu topraklarında evli ne dedim teşrifler yaptım. Dediklerimi dövdüklerimi seyahatnameme yazdım.
Ben Yunus Emre. Tarih beni sevgi ve aşk adı olarak tanır. Türkçe şiir dilinin öncüsüyüm. Yunus der ki, ey hoca, gerekse var bin hacca, hepsi iyice bir gönül giymektir.